Sevgili izleyicilerimiz, bugün Yozgat ilimiz Boğazlıyan ilçemizin Devecipınar köyündeyiz. Bugün ekranlarımıza Devecipınar köyünü ekranlarımıza getiriyoruz.
Devecipınar'a hoş geldiniz.
Abimiz yanımızda. Öncelikle kendinizi bir tanıtır mısınız, anlatır mısınız?
Ben Mahmut Ünalar, muhtarın oğluyum. Yurt dışında Hollanda'da kalıyorum. Her sene dizine geliyorum. Yani köyümüzü seviyorum. Önceden belediyelikti. Şimdi köye geçti. Ama köyden dışarıdakilerine sesleniyorum. Yani köyü bırakmasınlar.
Evet, biraz kendini anlatır mısın? Kaç yıl önce gurbetliğe çıktın? Biraz gurbetliği anlat bize.
Yani 87'nin sonunda ben buradan gittim. Ortaokulu bitirdikten sonra Hollanda'ya gittim. Abimle birlikte gittik. Annem buradaydı ben Hollanda'ya gittiğimde. 13 yaşını bitirdikten sonra gittim ben.
Evet.
Yani gurbetlik yani iyi bir şey değil. Hani buraya vatan özlemim varkenler, yani şimdiki aklım olsa gitmezdim.
Evet.
Ama işte annem baban orada olduğu için mecburen kalıyorum. Köyümüz gerçekten çok güzel.
Evet, köy gerçekten yaşanabilecek temiz hava.
Yani üç tane okul vardı. 2 tane ilkokul, bir tane ortaokul vardı bizim zamanımızda. Şimdi okul yok. Düşünebiliyor musunuz? Taşımayla gidiyorlar, Boğazlıyan'a gidiyorlar. Yani acınacak bir şey. Gerçekten diyorum bak yani bugün kayıtlı 13 bin nüfus varmış. Öyle söylerler. 760 kişi zor kalıyor. Yani dolmuş bile yok buradan kazaya gitmek için. Eğer araban yoksa kaldın.
Evet.
Yani acınacak bir şeye geldi. Devecipınar. Zengin bir köy, kasabaydı. Yani bakmıyorlar şimdi. Ben ne diyeyim yani?
Peki ne yapılabilir? Bundan sonra ne yapılabilir? Ne yapılması lazım? Yani
Yani tekrar birlik olurlarsa yani köy gene kalkınır. Ha ilçe olur mu, kaza olur mu veya kasaba, o şey yani meçhul bir şey. Olmaz yani. 5000 üzerine çıkması lazımmış.
evet.
Ha olur. Kayseri'dekiler gelirse yaşlılar nüfuslarını buraya alırlarsa niye olmasın?
Hı. Peki ne kadar şu anda senin bildiğin kadarıyla Devecipınar Köyü doğumlu Türkiye'de, dünyada yaşayan kaç kişi vardır ya da Kayseri'de, yurt dışında?
Yani benim bildiğim kadarıyla Kayseri'de 9000 üzerinde 13.000 arası bizim köylü varmış.
Evet.
Ya bunun İzmir'i var, İstanbul'u var, Ankara'sı var. Yani Türkiye'nin her tarafında bizim köylü var. Adana'da varlar. Ama gelmiyorlar. Ha, yardım da etmiyorlar. Ama cenazelerini köye getiriyorlar.
Evet.
Ya ben muhtar olayım.
Cenazelerini koymam.
Evet.
Şöyle koymam. Şehirde bugün parayla mezar satın alıyorlar. Buraya bedava olduğu için geliyorlar koyuyorlar. Yardım etmiyorlar. Muhtarlık yapsın. Muhtar ne yapacak?
Tabii. Her şey.
Bugün muhtar sana arıtma tesisi yaptırmış.
Evet.
Muhtar senin şadırvan yaptırmış. Muhtar sana konaklamak için misafir odası yaptırmış. Muhtar ne yaptırsın sana? Şey içiyor musluktu, asbestli su içiyor musluktu. Şimdi o da yok. Arıtma yaptırdı. Elektrik sistemini düzelttirdi. Şimdi adam varmadan elektrik otomatikman su veriyor sana.
Evet.
Yani bunu Devecipınar halkından yardımlarını bekliyor yani. Yani tek kişiyle olmuyor.
Peki bir dernek falan yok mu köyün bu şeylerinde?
Derneğimiz var da Kayseri'de yani hiç ayrını görmedik.
Hı. Derneğin pek bir faaliyeti yok yani.
Yok, yok, yok. Ha, derneği de yok mesela, bir çayla olmaz ki. Kendi mal varlığıyla aldılar. Bir çay satıyorlar. İşte o köyüne diyorlar. Onun olmaz ki.
Evet.
Faaliyetler yapacaksın. O da yani Kayseri'de zenginler mi çok? Bizim Devecipınar'ın zenginleri çok. Ama faaliyet yok. Köye yatırım yok.
Evet. Biraz da kendinden bahset abicim. Bu arada biraz rahatsızlanmışsın.
Ya iki kere beyin ameliyatı geçirdim. Şu an beynimde pil takılı.
Evet.
Hamdolsun yani Allah'ım bugün de. Şu an iyiyim. Rahatım. Herkes Avrupa'da olur. Ben de buraya geliyorum olayım yani. Yani buradaki doktorlar yani çok iyi yani. Türkiye'dekiler yani buradakiler oraya özeniyor. Biz de buraya özeniyor.
Evet.
Yani yurt dışına hiç kimse özenmesin. Ben onu derim. Başka bir şey demem.
Gurbetlik zor değil mi?
Zor, çok zor. Yani biz buraya 6 haftalığına, 4 haftalığına geliyoruz da yani neyle geliyoruz onu hiç kimse düşünmüyor.
Hı.
Nasıl olsa Almancı diyorlar. Keklik diyorlar.
Almancı kelimesi bence yanlış bir şey.
Yani yanlış.
Gurbetçi denilmesi gerekiyor.
Ya biz yani buraya geliyorsun, gurbetçisin, oraya varıyorsun, yabancısın.
Hı.
İki arada bir derede kalıyorsun.
Evet.
Yani her haliyle. Sen burada trafiğe çıktığın zaman, yabancı plakayla çıktığı zaman Almancı diyor. İşte şeyleri bile değişik yani. Davranış şekilleri bile değişik. Bugün bir alışverişe gitsen Almancı keklik geldi.
Evet.
Ne kadar soyarsak bize kâr diyorlar.
Yanlış, çok yanlış.
Yanlış işte, zihniyet değişmediği sürece Yani şeyi kaldıramazsın.
Evet. Biraz da baban anlat. Babandan hiç dayak yedin mi? Şöyle biraz eski anlat.
Yok, babamdan hiç dayak yemedim.
Hanginiz yediniz? Hangi kart?
Dedemden bile yemedim.
Öyle mi?
Yok, dedemden bile yemedim.
Vardır böyle küçükken yaramazlık yaptığımız zaman,
Yok, yok, yok. Yani dedem gibi yani dünyaya bir daha gelir mi onu bilmiyorum.
değil mi?
Yok, gelmez.
Kızınca ne yapardı peki?
Dedem mi?
Ha.
Vallahi kızınca giderdi. O şeye giderdi. O koyunların yanına giderdi. Yani dedem yani Kocamer derlerdi kendisine. 81'de mi 80'de mi buraya geldi, izine geldi. Bir daha gitmedi.
O da mı gurbetteydi?
O da Hollanda'daydı. Bir daha gitmedi. Burada kaldı. İşte koyun hastasıydı. Bu 300 tane koyunumuz vardı.
Hayvancılıkla uğraşırdı.
Evet. Biçerimiz vardı. Hani çiftçilik yani.
Evet.
Ya o özlemi de yani küçükten yetiştiğin için o özlemi başka bir anlatama yani.
Evet, gurbetlik gerçekten çok zor.
Ya.
Oraya gittiğin zaman aynı gün sayar gibi tekrar memlekete.
Tabii canım, tabii.
Peki zor geliyor mu yani izine gelip de o dönüş var ya, o dönüş psikolojisini bir anlatsana bana.
Ya onun asana ya, yol bitmez ki.
Yani sanki terk edilmiş bir şey gibi yani, ya da çocuğun elinden
Ya. Ya. Balık sudan çıkar çırpınır ya. Öyle şeysiz kalıyorsun yani. Ya gözün arkada kalıyor. Yani giderken için o duygu yani yaşamayan anlatamaz onu.
ya anlatılmaz diyor.
Anlatılmaz.
Sadece yaşanır diyorsun.
Bir bu tarafa gelirken o sevinci anlatamazsın. Buradan da giderken o üzüntüyü anlatamazsın.
Evet. Ya zor diyorsun.
Çok zor ya. Gerçekten çok. Ya ben 30 seneden fazladır oradayım. Yani 4. ay geldiği zaman insanın içine bir şey düşüyor. İzine gidiyor, izine gidiyor.
Ümit böyle bir neşe geliyor.
Gidebileceğim mi? Gideceğim mi? Gidebileceğim bir de o var yani.
Hmm.
Yani bugün herkes gelemiyor. Yani tek maaşına çalışanlar zor yani.
Evet.
O yüzden gurbete kimse şey yapmasın yani.
Ya gurbetlik zor.
Çok zor.
Tavsiye etmiyorsun kimseye.
Yok etmem. Kesinlikle etmem.
Var git yurdun kıymetini bil diyorsun.
Tabii. Peynir ekmek ye, soğan ekmek ye, köyünde kal.
Köyünde kal. Peki Devecipınar köyü halkına ya da gurbetçilerine söylemek istediğin var mı bir şeyler paylaşmak istediğin?
Yani emeklilere sesleneyim. Acemilere yani emekli olanlara. Kayseri'de, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da oturana kadar parklarda gelin Devecipınar'a yerleşin. Devecipınar'ın havasını alın. Devecipınar'ın nüfusunu kalkındırın.
Evet.
Yani okul yok, okul. Devecipınar'da okul yok. Biz bir sınıfta 45 kişiydik.
Hmm.
Düşünebiliyor musun? Şimdi köyü toplasan 45 tane öğrenci yok. O yüzden yani geri dönsünler diyorum ben.
Peki baban kardeşlerinden en çok hanginizi sever?
Babamın ayırt ettiğini bilmem ki.
Hepinizi aynı derecede.
Aynı derecede sever. Hiç ayırt ettiğini bilmem ben. Görmedim. Biz öyle bir şey yaşamadığımız için.
Hmm.
Hiç yaşamadık yani.
Peki baban yanında duran, en çok duran hangi kardeşinde?
Ya babam şimdi burada kaldığı için ablam kalıyor yanında.
Hı.
Oraya geldiği zaman dört kardeşlik dördümüzün evine de gelir.
Evet. Peki buraya neden Deveci Pınar demişler? O isim nereden gelmiş?
Yani yıllar önce işte aşağı mahallede bir pınar varmıştı. Develer oraya gelirmişti. Pınar olduğu için yani benim bildiğim kadarıyla çok eski yani 200 herhalde 300 senelik var bizim köyün şeyi. Aşağı mahalleden zaten olmuşlar. Ondan sonra büyüdükçe büyümüşler.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Yani gelsinler, köylerine sahip çıksınlar.
Evet, Deveci Pınar'a sahip çıksınlar.
Evet.
Bundan sonraki kalan zamanını en azından Deveci Pınar'da geçirebilirler diyoruz.
Yani
Teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, burası Yozgat ilimizin Çayıralan ilçesi ve Çayıralan ilçesinde satlık iki katlı ev.
Tamam, bahçesinde çek, her tarafını çek işte. Ne o domatesler olmamış bu sene?
Yeni yeni o bu sene. Hayrımıza daha da bitiremedik.
Gitsin başla.
Ha burada da çok erik. Ha burada da.
Ya hiç girilmedi ev.
Evet.
De şey az yok temiz ya, temiz. Köy temiz yerler ya. Buralar çamaşır makinesi, buzdolabı hepsi var. Şurada çamaşır makinesi, banyosu.
Evet.
Burada odası, bir oda daha var arkada. Işıkları kestik.
Her şeyi var. Bu yanına geç, o yanına al. Hı.
Sen ne örüyorsun, neyle uğraşıyorsun?
Hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Benim yiyip içip gezmek.
Vallahi.
Vallahi.
En iyisi.
Daha iyi yeni aldım. Buzdolabı giden sene aldım ya hep.
Bütün ev kimin?
Yoğurtu, her şey aynı. Her şey aynı.